E, burada sadece müteahhitler sorumlu değil. Belediye başkanları sorumluysa, imar müdürlüğü, fen işleri bunlar sorumluysa buralarda da gereken çalışmayı yapmanız lazım. Kaldı ki bizim ülkemizde şöyle bir şey var. Ya baş sorumlular bir kere sorumluluğu kendilerinde hissetmeleri lazım. Bir afet yaşadık, bir doğal afet yaşadık. Buradaki insanların güvenliğinden sorumlu kim var? İçişleri Bakanlığı var değil mi? Ne olursa olsun İçişleri Bakanlığı demek sadece teröre karşı mücadele noktasında güvenlik atmosferini sağlamak değildir. Bu ülkede yaşayan iç güvenlikten sorumluysanız siz, <clears throat> özür dilerim, gıda konusunda da sorumlusunuzdur. Afet konusunda da sorumlusunuzdur. Deprem konusunda da, selde de, şurada da, burada da. Yani insanların güvenli ortamının oluşmadığı alanlarda sizin de sorumluluklarınız var demektir. Güvenli alanlarda da sizin sorumluluğunuz çerçevesindedir zaten. Burada bir bakıyoruz <clears throat> tam tersi. Hep böyle tam böyle artık görevi bırakmaları gerektiği zaman da çıkıp çalışıyorlar. Ya enteresan bir görüntü. Yani çalışmaları gereken zamanda çalışmıyorlar. Görevi bırakmaları, sorumluluklarını yerine getiremedikleri zaman çıkıyorlar, çalışıyorlar. Koşturuyorlar. İşte fotoğraf veriyorlar, demeç veriyorlar.
Mustafa Deniz, buradaki temel problem şu.
Ya olmaz ama.
Bu işten İçişleri Bakanlığı'nın sorumlu olması zaten problem.
Ya burada sorumluluk hiyerarşik bir şekilde zincir.
iki bin dokuz yılında iki bin dokuz yılında AFAD kurulduğunda bakanlıklar üstü bir yapı, bir başkanlık olarak kurulmuş.
Böyle.
Ee, AFAD koordinasyon görevi tüm bakanlıklara afet anında emir verebilecek durumda. Ee, Cumhurbaşkanı dikey hiyerarşiyle bağlı değil, yatay, yani bilgi vererek çalışıyor. Tamamen e, AFAD'ın yapısı şu yönde. Bir afet olur, ondan sonra yönetim AFAD'a geçer.
Hı hı.
Ve tamamını koordine eder. Bunun planları hazırdır, şu da hazırdır, bu hazırdır. Sonra iki bin on yedi Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi. Bu dün Ahmet Davutoğlu'nu dinlerken e, Ali Ekber'le Muhammed Vefa'nın programında e, ben daha önce geçti sanıyorum. Hayır, Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi'nde böyle olmuş. AFAD İçişleri Bakanlığı'na bağlanıyor bir genel müdürlük olarak. E Mustafa Deniz, şöyle bir şey olacak o zaman bak. Afet olacak.
Hı hı.
AFAD bakacak, raporlayacak. E tabii eş dost akrabada dolduğu için orada biraz problem var da neyse raporladı diyelim. Hala uzmanlar vardır. İçişleri Bakanı'na götürecek. İçişleri Bakanı bakacak.
Büyük bir deprem oldu. Askerle yapabiliriz bunu. Milli Savunma Bakanı'na götürecek. Milli Savunma Bakanı açacak, bakacak. Tamam, bizim buna müdahale etmemiz lazım ama Cumhurbaşkanımızın talimatı olması lazım. Ondan sonra Cumhurbaşkanı'na gidecek, bakacak. Cumhurbaşkanı talimatı tamam verdim. Saat kaç? İkinci depremden altı saat sonra.